Yuh lan. Beni görünce aklına bu mu geliyor lan?
Ha, ne zaman buldun sen beni? Nasıl buldun?
Nasıl? Söyledim işte. Söylememiş olsam nasıl bulacağım?
Ya nasıl söyledin?
Oğlum bahsettin işte.
Ne zaman bahsettin?
Sen bahsettin oğlum. Ya bahsettin işte. Adamı hasta etme. Allah bahsetmemiş olsam ben burada gelip sana söyler miyim? Bahsettin. Ebenin nikahında bahsettin.
E tamam o zaman nasıl buldun sen beni?
Oğlum bahsetmiş olduğun için geliyorum işte, anlamıyor musun?
Hayır, sen beni nasıl buldun?
Bahsettiğin için geldim.
Nasıl?
Oğlum geldim, aradım, baktım böyle nerede?
Nasıl? Benim telefonum yok, hiçbir şeyim yok abi. Sen nasıl bulabilirsin ki yani?
Oğlum neyse şu kadar diğer nerede?
Ya çok özlemişim. Ne olur az daha kapışın.
Ya baban işte ya. S, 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 Ç, I saçma sapan sorularla çıldırtır insanı.
Ne durumdasın sen? Var mı bir şey?
Ya yolunda her şey. Koğuş arkadaşım değişti. Enerji gitti, yerine spor hocası geldi. Sabah akşam pilates yapıyoruz.
Ne işi varmış lan onun orada?
Vallahi bilmiyorum, daha o kadar samimi değiliz.
Diğeri tahliye mi oldu peki?
Yok, onu başka cezaevine gönderdiler.
He.
Sen hayırdır, en son uzaklara yelken açıyordun. Ne oldu, araba mı bozuldu? Yoksa benim pisibol mu işe yaradı?
Pisibol mu? Pisibol ne lan?
Hepsi bol, bol, bol.
Bol.
Ha, bol. Enerji topu. He. O yüzden de cinayete döndüm ben.
Niye öyle bir şey yaptın?
Öyle gerekti.
Keşke dönmeseydim baba. Kimse eskisi gibi değil artık. Şimdinin katilleri bile senin zamankilere pek benzemiyor.
Ne olacak ki ya? 6 yılda bir şey değişmez, merak etme, ben hallederim.
Ya ben bile yaşlandım. Pilates yapmasam selülitim çıkar seneye.
Yok yok. Ben mesela çok iyiyim ya. Formumun zirvesindeyim. Bak fit.
Spora başladı.
Sen antropoz'a mı girdin?
Ne antropozu be, saçmalama, öyle şeylere Behzat girer.
He.
Çok sever öyle şeylere girip çıkmayı.
He. Bir girsem de çıkmasam bir daha.
Bir şey diyeceğim de 6 senedir ikimiz de ilişki falan yaşamıyoruz. Böyle dört duvar arasında. Sen şimdi cinayete döndün ya. Libidon artacak.
Ne alaka?
Koşturacaksın, beynin çalışacak falan. Bunların hepsi arttıran şeyler. Keşiş gibi yaşarken anlamamış olabilirsin ama artık işim biraz zor.
Artsın artsın. Baş göz ederiz belki Behzat'ı. Tekrardan hayata filan başlar. Yeniden her şey düşünsene süper olur.
Saçma sapan konuşma abi.